Yani takım savaşında takım arkadaşa girdiği sürece her şey yapabilir.
Şimdi orta koridorda aksiyon çıktı bu arada ve yakalanan Jairus Koldra tarafından düşürülüyor. Bu savaşa henüz Prime'ın giremediğini belirtelim. Prime yalnız bu savaşa girdiğinde cebinde 2300 altınla girecek.
Regarnor tersten geliyorlar.
Evet, ters taraftan geliyorlar. Prime şimdi oraya girdi yalnız.
Maximilian.
Prime'ın tekrardan söyleyelim 2300 altını var cebinde.
Oh!
Onları bile harcama fırsatı bulamadı henüz. Onları da harcasa neler olacakmış acaba?
Hasara bakar mısın?
Festek de alabilecek mi? Hayır, Festek de oradan çıkıyor. Prime oradan aldı. İki tane skorla yetinecek biraz. Güzel bir ölüm cezası geldi Xavi Katami'den. Skewer'da almaya çalışıyorlar. Prime düşerse eğer hayır imkanı yok. 700 altınlık ödülünü alamadılar Prime'ı.
Dikkatli olmaları lazım ki Lennon da şimdi onları kapatmaya gidiyor.
Leona'nın üzerine doğru gitti yalnız. Ultiyle oradan çıkmak zorunda kaldı Volibear. İçeriği görmenin bir yolunu arıyor şu anda. Güzel bir uyku baloncuğu. Kerry'i durdurmayı başardılar. Şimdi yalnız görecekler içeriği. Nako ile Howl'un bir görevi var.
1600, 1400, 1200, 1000.
Yapabilecekler. Ulti de geliyor. Hayır, Elis.
Elis.
Julbu bırakmadı. Çok iyi bir oyun geçiriyordu Julbu şu ana kadar. Bu
Herkes öldü.
bırakmaya karar veriyor olabilirler. Yalnız Five Ronin Akademi'de buraya başlama konusunda birazcık çekingen davranıyor şu ana kadar. Tumay'dan şimdi harika bir patla yapıcı.
Yasuo'yu gönderdiler.
3 kişilik bir Yasuo ultisi.
Yasuo'yu gönderdiler.
Five Ronin Akademi komboyu mükemmel gerçekleştirdi.
Ve bu arada Ocağın çağrısı kullanıldı. Baron bırakıldı burada. Alt koridordan kule haberi geliyor ama Second Day çok kötü bir pozisyonda. Mermi manyağı harika bir açıdan geliyor.
Çok fazla. Orianna ultisi.
Mermi manyağı yok etti orayı Orianna ultisiyle birlikte taçlandırıyor buradaki pozisyonu.
Işından niye geldi?
Işından çok geç geldi. Baron'u istiyor belli ki Galacticos. Başka bir sebebi olamaz bu ışınlanın. Ama başka bir sebebi varmış.
Hayır.
Yani şu ana kadar Matilda göz açtırmadı.
Madlife Onur bu arada bir kez daha yakalanıyor. Thresh'i almayı başarabilecekler mi? Ocağın çağrısı da geldi ama yine bir yetenek desteği almak üzere kullanıldı ve desteği bile alamadılar.
Kefaret.
Madlife Onur hayatta arkada pasporta bir kişiyi çıkartmayı başarıyor. Lot vakit çalmayı başarıyor rakibinden ama yeterince fazla vakit çalamıyor.
Ulti geldi.
Eber Kazak bu arada arkada fazla birebir peşinde. O da fazla alamadı. <laughs> Ve katliam yaşanıyor. Her şey Madlife Onur'un yakalanmasıyla başlamıştı ama Madlife Onur'u bile alamadılar. Matilda'ya oradan bir 4'te 4.